Yürüyüşler olabilir, mitingler olabilir, protestolar olabilir. Çünkü 11. evdeki stelyum yığılma da zaten bize bunu pekiştiren, yani bize bunun sağlamasını yapan bir olay. Çünkü Güneş şu anda zaten 11. evde, Ay 5. evde. 11. ev Kovanın evi, yani Uranüs'ün yönettiği bir ev. Dolayısıyla toplumsal gruplar halinde olan, yani bütün dernekler, STK'lar, sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler, bütün yapılaşmaların hepsi 11. ev konusudur. Kendi arkadaş gruplarımız da bireysel düzlemde 11. evle temsil edilir. Burayla ilgili bir hareketlilik olacak önümüzdeki 6 ay boyunca bugünden itibaren. Şimdi 11. evdeki Güneş